Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevgilim, kader bağlıyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem sevdiğim, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma ah bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün ağlatmayıp güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan bizi yaradan şu gurbet ellerde öldürecek mi? Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı Fani dünyada. Nem kaldı. Bilal hoş geldin. Canım benim. Nem kaldı. Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız baştan nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Nice dertler gördüm, derman çıktılar. Çok valiler gördüm, Osman çıktılar. Eski dostlar bizde düşman çıktılar. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Müjgan hoş geldin canım. Ölüyorum kederimden, ölüyorum kederimden. El içine çıkmaya yüzüm kalmadı.
Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, derdin ne diye soran olmadı. Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, derdin ne diye soran olmadı. Çaresizlik içindeyim, karanlık dünyama ışık tutan olmadı. Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, derdin ne diye soran olmaz. <laughs> Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, derdin ne diye soran olmadı. Bakalım arkasına ne geliyor efendim? Tabii ki gittim. Tabii ki.
Hüzün kokar, hasret, hicran olur yüreğime geceler. Yar gökten ince ince bir sızı, yağmur olur gözlerime geceler. Yarken gökten ince ince bir sızı, yağmur olur gözlerime geceler. Şey mi bu şarkının adı mı? Müslüm'ün. Vallahi ilk defa karşıma çıktı. E, yani bilmiyorum. Aa baksana birisi bana istek göndermiş. Gördün mü? Yayına al diye. Yayını alayım ondan sonra simülasyonu bademletsin.
Ya Alevciğim komşu olabiliriz. Saygı duyarım ama bilmediğim bir şarkı bu. Müslüm Gürses'ten. Şimdi yani bak cümleleri atladım, bilmiyorum, etmiyorum. Yine okudum yani yarısını. Çünkü gözüm orada olması gerekiyor. Bilmiyorum şarkıyı. Melodisini de bilmiyorum. Çok eski. Yani Müslüm Gürses'in zaten eski şarkıları güzel. Kız Alev'i niye alayım? Ben zaten alevlendim. Neredeyse yanacağım. Ha, onu da söyledi. Onu da söyledi. İyi ateşe verdim ya. Aurora yaktı. Onu da söyledim. Son eserim efendim.
Uykuda mısın sevgili yarim? Uyan, uyan. Aç pencereni, göreyim yüzünü. Uyan yar. Aç pencereni, göreyim yüzünü. Uyan yar. Aman yar, canım yar, sabah olmadan aman yar. Aman aman yar yar, canım gülüm yar, sabah olmadan uyan uyan. Şu ahuyu bir engelleyeyim. Evet, ahu denilen sahte fakiyi engelledim. Şarkımı yarıda kesiyor. Bir de kaburgalarımı kırdırtan insana da kalkıyor oradan diyor ki ne dalga geçer gibi ona düet yap. Zümrüt'ü söylüyor. Bundan sonra kimse araya girmesin. Tamam mı? Öyle onu engelledi Sibel Baysal bunu engelledi diyerekten kimse girmesin. Vallahi kırarım. Kalbini kırarım yani. Yok. Hem şarkımı kesiyor hem de oradan Zümrüt'ü koyuyor. Zümrüt'te düet yap diyor. Böyle bir şey var mı efendim? Bu işin kulümü mulümü olmaz.
Efendim bundan önceki yayınıma Ferdi konuk oldu. Güzel, kendi çapında gazeteciliğini, kimliğini gösterdi. Çünkü inanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz. Yani güzel de okudu. Gırtlaktan ağlattı beni. Bundan dolayı hepsi YouTube kanalıma atılacak. BaysalTV. Yani tanıdığım insan olursa konuk olarak alırım. Tanımadığım olursa almam. Bu konuda gücenmeyin. Gücenmeyin, darılmayın. Yani bana da hak verin. Çünkü ben burada yapmış olduğum videoları, yayınları YouTube BaysalTV kanalıma atıyorum. Oradan yani bir ne bileyim beyin olaraktan veya cüzi miktarda da olsa veya hiç gelmese bana, miktar olarak gelmese dahi ben kendimi oradan izliyorum. Rahatlıyorum. Dinliyorum kendimi, izliyorum. Çünkü zamanında ben şebektim. Bırakın Ankara canavarını, Türkiye canavarıydım. Yüz olarak. O söyleyenler doğru söylüyor. Bir de kendilerine baksınlar. Ben gene para harcadım da bebek gibi oldum. Bakınız efendim, yüzümde makyaj yok. Yani. Evet. Ama solistim sabote ediyorlar, sonra sil diyorlar. Serdar yazmış. Kimi sabote ediyorlar? Beni mi?
Ya istedikleri kadar teveccüh etsinler aman. Ben kendimi bildikten sonra Allah aşkına ben burada şarkılarımı söylüyorum, ediyorum, sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum, yemek tarif veriyorum işte YouTube kanalımda. Yani öyle. Birisi diyor ya oradan Hollanda'yı arkasına almış. Hollanda dediği kişi Bunak Zümrüt'ün Günnur. Günnur yaptığı iyiliği açığa vurmayan, merhametli, delikanlı, dürüst bir insan. Tamam? Sen kendi bir tane değil, 6 tane mum al, Zümrüt derdine yan. Günnur'un da babilofunu ye. Vicdanen delikanlı kadın en azından.